Bir varmış, bir yokmuş. Uzak bir ormanın kenarında rengarenk çiçeklerle dolu bir bahçe varmış. Bu bahçede Lila adında küçük bir kelebek yaşarmış. Lila çok meraklı ve enerjikmiş. Çiçeklerin üstünde uçmayı, çimenlerde zıplamayı ve arkadaşı küçük kaplumbağa Tom ile oyun oynamayı çok severmiş. Ama Lila'nın bir sorunu varmış. Sabırlı olmayı pek bilmezmiş. Bir sabah Lila uyanmış. Güneşin ışıkları kanatlarını aydınlatmış. Hemen Tom'u çağırmış. "Tom, hadi çiçeklere gidelim. Birlikte polen toplayalım." Tom gülümsemiş. "Tamam Lila, ama bu sefer dikkatli olalım. Acele etmeden çalışırsak daha çok polen toplarız." Lila sabırsızlanmış. "Hadi ama Tom, hızlı olursak daha çok çiçek görebiliriz." İkisi yola çıkmış. Lila kanat çırpar çırpmaz bir çiçeğe konmuş. Ama bir bakmış ki başka çiçekler daha parlak ve güzel. Onlara doğru uçmuş. Tom ise yavaş yavaş her çiçeğe dikkatle konarak polen toplamaya başlamış. Bir süre sonra Lila'nın çantası neredeyse boşalmış. Ama Tom'un çantası doluymuş. Lila şaşkınlıkla sormuş. "Tom, sen bu kadar çok poleni nasıl topladın? Ben uç uca çiçekleri geziyorum ama az polen topladım." Tom gülümseyerek demiş ki, "Lila, sabırlı olmak önemli. Acele edersen bazen işini eksik yaparsın. Her çiçeğe dikkat et, acele etme." Lila bu sözleri duymuş ama hala sabırsızmış. Öğle vakti gelmiş. Gökyüzü birden bulutlanmış ve rüzgar esmeye başlamış. Lila paniklemiş. "Tom, çok rüzgar var, uçmak zor." Tom sakin bir şekilde, "Derin bir nefes al Lila, acele etme. Sabırlı olursan güvenle ilerleyebilirsin," demiş. Lila Tom'un tavsiyesini dinlemiş. Kanatlarını dikkatlice kullanarak rüzgarda ilerlemiş. Bu arada birkaç poleni de kaybetmiş ama çabalarını kontrol altında tutmayı öğrenmiş.
O sırada ormanda bir polen toplama yarışı düzenlenecekmiş. Tüm kelebekler yarışacakmış. Lila heyecanla Tom'a bakmış. "Tom, ben kazanmak istiyorum. Hızlı olursam kazanırım, değil mi?" Tom başını sallamış. "Hızlı olmak yetmez Lila. Sabırlı olursan hata yapmaz ve işini doğru yaparsın. O zaman gerçek kazanan sen olursun." Lila yarışa katılmış. Başta hızlı uçup bazı çiçekleri atlamış. Ama Tom'un sözlerini hatırlayınca durup nefes almış. Her çiçeğe dikkatle konmuş. Polenleri doğru bir şekilde toplamış. Yarış sonunda jüri Lila'yı ilan etmiş. "En çok ve en düzgün poleni toplayan kelebek Lila." Lila çok mutlu olmuş. Tom ona gülümsemiş. "Gördün mü Lila, sabırlı olmak hem doğru yapmayı hem de başarılı olmayı getirir." Lila başını sallamış. "Evet Tom, sabırlı olmayı öğrendim. Acele etmek sadece işleri zorlaştırıyor. Bundan sonra ne yaparsam yapayım önce sabırlı olacağım." O gün ormandaki diğer hayvanlar Lila'yı kutlamış. Minik arılar, uğur böcekleri ve sincaplar onun sabrını ve azmini görüp özenmişler. Lila artık her gün sabırlı olmayı hatırlıyor, arkadaşlarına yardım ediyor ve her işini dikkatle yapıyormuş. O günden sonra herkes Lila'ya güveniyor, onun başarılarını izlemekten mutluluk duyuyormuş. Sevgili çocuklar, sabırlı olmak çok önemlidir. Acele etmeden, dikkatle ve kararlılıkla hareket edersek işlerimizi daha iyi yapabiliriz. Sabır, başarının ve güvenilirliğin anahtarıdır.